Sakarya'nın Karasu İlçesi Plaj Caddesi üzerinde maske ve trafik denetimi yapan Karasu İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı asayiş ve trafik ekiplerine hem yayalar hem de sürücüler takıldı. Birçok kişi cadde üzerinde yaya olarak çevirme noktasına girerken maske takmadıklarından dolayı ihtar cezası aldılar.
Size ceza gelecek.
Ne kadar?
900 TL. 165 117 532 12.
Kağıdı madı neyin meyin varsa bana verin, ben onu kendisine götürürüm zaten. Yarın
Ya bak ben sana diyorum. Kontrolü sorguladıktan sonra yapacağım iş var.
Öte yandan kısa süre önce Karasu Kaymakamlığı tarafından trafiğe çıkışı yasaklanan pırpır, diğer ismi ise patpat tarama aracı da çevirme noktasına girdiğinde ise bu görüntülere sahne oldu. Gecede ise 45 araç çevrilmiş, 95 şahıs GBT sorgusu yapılırken bunların 6'sı ise maske ihtarı olarak kayıtlara geçti.
Ya bak bir şey demiyorum yani nereden uzaydan gel hiç fark etmez. Doğru mu?
Doğru doğru. Kimliğinizi alabilir miyiz?
Kimliği al, maske şey al. Geç oraya, maske olmadığına dair tebligat yapalım.
Kimliğiniz var mı üzerinizde?
Yok. TC'yi biliyorsunuz mu?
Gel bu taraftan. Tarafa geçin.
165 117 532 12.
Evet, FBI. Şöyle arkadaşlar sistemlesin. Arkadaşlarım. Sistembayı söndürelim arkadaşlar. Şehir içinde.